Dostlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Unreal Engine 5'te mimarların, level designerların, environment designerların, Unreal geliştiricilerin mutlaka kullanması gereken olmazsa olmaz bir paketten bahsedeceğim sizlere. Paketimiz ne? Paketimiz Ultra Dynamic Sky Marketplace'te bulunuyor. 1300-1400 lira yaklaşık bir fiyatı var. Ama yani kullanmak şart mı? Bence değil. Kesin olmak zorunda değil ama olsa cebinizde az bir şey bir paranız varsa eğer kullanın bence, alın yani. Çünkü gerçekten hemen hemen bütün projelerde kullanabileceğiniz bir şey ve gerçekten çok detaylı ve çok kapsamlı hazırlanmış bir paket bence. Ultra Dynamic Sky girdim. Blueprints'in içerisine girdim. Burada Ultra Dynamic Sky ve Ultra Dynamic Weather var. Ultra Dynamic Sky sizin gökyüzünüzü ayarlamanızı sağlar. İşte burada time of day'i, gece gündüz olayları, aynı şekilde bulut tipleri, bulut ayarları, gece gündüz döngüsü buradan ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz verileri girip. Aynı şekilde detaylı bir şekilde bulutların ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bulutların hızı olsun, bulutların gölgesi, işte gerçek güneşi simulate et, gerçek ayı simulate et, gerçek yıldızları simulate et gibi gibi çok detaylı, bitmek bilmeyen detaylara sahip bir gökyüzü blueprint'i bulunuyor. Bunun yanında Ultra Dynamic Weather'da çok güzel bir hava durumu paketi. Burada gene yağmurlu, karlı, fırtınalı, güneşli, bulutlu havalar görebilirsiniz. İşte temiz hava, işte parçalı bulutlu, bulutlu, işte overcasted hava, sisli bir hava, hafif yağmurlu, yağmurlu, thunderstorm, fırtına, işte karlı bir hava, işte kum diyorum ya, kar fırtınası olan bir hava vesaire vesaire. Bu şekilde bir sürü dediğim gibi weather tipleri bulunuyor ve bunların da detaylarını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İşte yoğunluğunu, bulut, kar, yağmur, rüzgar olayları vesaire vesaire. Water level kullandığınızda işte yağmur yağdığında yerde su birikintisi olma olayları, işte gene aynı şekilde kar yağdı yerlerin, zeminlerin kar tutması özelliği ve karakteriniz yürürken karda iz bırakması gibi gerçekten zibilyon tane şey sunuyor sizlere ve gerçekten çok kolay bir kullanımı var bunların. Bu şekilde abi mutlaka özellikle level designersanız, mimarlık alanında çalışıyorsanız sunumlarınız için, yapacağınız oyunlar görselleştirmek için bu paketi kullanmakta fayda var.
Çok severek kullandığım bir paket. Bütün bu projelerimde kullanıyorum hemen hemen. Çünkü abi gerçekten ayrı bir atmosfer, hava katıyor. Bu şekilde dostlar, kesinlikle tavsiye ettiğim bir paket Ultra Dynamic Sky, Ultra Dynamic Sky ve Ultra Dynamic Weather. Bunları mutlaka edinin, kullanımını öğrenin, blueprintlerinizde kullanın, sunumlarınızda kullanın, mimarlar için, oyun geliştiricileri, level designerlar, environment designerlar için. Bu şekilde dostlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.